Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim inşallah. Yazmam bordo bir yazma arkadaşlar. Küçük tülbent yazmasıdır. Modelim de böyle arkadaşlar, biraz yaptım. Üstüne de boncuk geçeceğim. Evet, böyle modelim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen modelimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Tekrar iki tane ara boncuklarımızı alıyoruz. İki tane boncuğumuzu aldım. Zülafamın içine batıyorum. Evet, böyle 6 tane ara zülafalarımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane ara zülafalarımı yaptım. Tekrardan 2 tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar zülafamızın içine atıyorum. Evet, böyle. Tekrar ara zülafalarımı 6 tane yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 tane ara zülafalarımı yaptım. Tekrar bu iğnemi bırakıyorum arkadaşlar. Tekrar diğer iğnemi alıyorum.
Evet, diğer ipimi aldım. Arada bir tane boş zülafamı bırakıyorum ve boncuğumun ortasına atıyorum arkadaşlar. Evet, böyle tekrar iki tane boncuğumuzu alıyorum. Aldıktan sonra iki boncuğumun arasına tekrardan atıyorum. Evet, böyle tekrar arada bir boş zülafamı bırakıyorum. İkincisine atıyorum. Evet, böyle tekrar arada 3 tane zülafamı yapıyorum. Aynı şekilde bir tane daha boş zülafamı bırakıyorum. Boncukların her ikisinin ortasına atıyorum. Ve burada iki tane daha boncuğumuzu alıyorum. Evet, böyle tekrar boş bir zülafa bırakıyorum arada. Diğer zülafalarımı yapıyorum. 1 2 3. 3 tane yaptım. Tekrar bunu da böyle bırakıyorum. Tekrar diğer ipimi alıyorum. Tekrar boncuklarımın içine atıyorum. Ve burada tekrar iki tane boncuğumuzu alıyoruz. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar zülafamızın arasına atıyorum. Tekrar boncuklarımızın içine atıyorum. Aynı şekilde burada iki tane daha boncuğumuzu aldım.
Böyle tekrar ara zülafalarımızı yapıyorum. Tekrar bunu da böyle bırakıyorum. Diğer iğnemizi alıyoruz. Ve tekrar boncuklarımızın ortasına atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar içine 6 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane pırpırımızı yaptık içine. Tekrar zülafalarımızı yapıyoruz. Ara zülafalarımızı tekrar buraya atıyorum. Tekrar burada 6 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyoruz. Zülafalarımızı yapıyoruz. Evet böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ipimi bağladım buraya ve baştaki pırpırıma boncuk almadan atıyorum arkadaşlar. Böyle iki tane boncuğumuzu alıyoruz. Hemen pırpırlarımıza atıyoruz. Tekrardan iki tane daha alıyorum. Ve aynı şekilde iki tane daha alıyorum. Evet böyle arkadaşlar, tekrar boncuk almadan ortadaki zülafamın içine atıyorum. Evet böyle. Tekrar diğer çiçeğimizin baştaki pırpırına atıyorum. Boncuk almadan. Evet böyle arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerleyip tekrar geleceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Modelim böyle arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.